Yüzyıllardır dünya haritaları hayatımızın ayrılmaz bir parçası oldu. Okullarda coğrafya derslerinde, haber bültenlerinde, siyasi tartışmalarda, hatta seyahat planlarımızda bile haritalara başvuruyoruz. Ancak hiç düşündünüz mü? Ekranlarda gördüğümüz bu renkli çizimler gerçekten doğru mu? Bir ülkenin ekranda büyük görünmesi, onun gerçekten de o kadar büyük olduğu anlamına geliyor mu? İşte bu belgeselde haritaların bize söylediği yalanları, ülkelerin gerçek boyutlarını ve bu yanılsamaların ardında yatan tarihsel, bilimsel ve politik sebepleri inceleyeceğiz. Dünya yüzeyi küresel bir yapıya sahip olduğu için düz bir kağıt üzerine aktarıldığında kaçınılmaz olarak bozulmalar meydana gelir. Bu durum projeksiyon hatası olarak bilinir. Haritaları üretirken kullanılan projeksiyon yöntemleri kıtaların ve ülkelerin gerçek boyutlarını çarpıtır. Bugün dünyada en yaygın kullanılan Mercator projeksiyonu on altıncı yüzyılda denizciler için tasarlanmıştı. O dönem gemicilerin en çok ihtiyaç duyduğu şey yönleri doğru bir şekilde bulabilmekti. Mercator projeksiyonu yönleri korumakta başarılıydı ancak kıtaların alanlarını ve oranlarını ciddi şekilde bozuyordu. Böylece kutuplara yakın bölgeler olduğundan çok daha büyük görünmeye başladı. Örneğin hepimizin gözünde devasa bir ülke olan Grönland, haritalarda Afrika kıtasıyla neredeyse aynı büyüklükte görünür. Oysa gerçek boyutlarına baktığımızda Afrika Grönland'dan tam on dört kat daha büyüktür. Yani gözümüzün önünde duran harita bize apaçık bir yanılsama sunar. Bu sadece Grönland için değil, Kanada, Rusya, Alaska gibi kuzeye yakın bölgeler için de geçerlidir. Haritada devasa görünen bu bölgeler gerçekte düşündüğümüz kadar büyük değildir. Buna karşılık ekvatora yakın ülkeler tam tersi şekilde küçültülmüştür. Afrika kıtası gerçekte dünyanın en büyük kara kütlelerinden biridir. Ancak Mercator haritalarında olduğundan çok daha küçük görünür. Afrika'nın içine Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Hindistan, Japonya ve Avrupa'nın büyük bir kısmı sığabilir. Bu devasa kıtanın küçültülerek gösterilmesi yalnızca bir matematiksel hata değil, aynı zamanda tarihsel bir algı meselesidir. Çünkü yüzyıllar boyunca Batı merkezli haritalar Avrupa'yı olduğundan daha büyük, Afrika'yı ise olduğundan daha küçük göstermeye meyilli oldu. Peki ya Avrupa? Çoğu haritada Avrupa kıtası dikkat çekici derecede büyük görünür. Oysa Avrupa, yüz ölçümü bakımından Afrika'nın yalnızca beşte biri kadardır. Ancak Mercator projeksiyonu sayesinde Avrupa, dünyanın merkezinde belirgin bir büyüklükle konumlanır. Bu, aslında haritaların yalnızca coğrafi bilgi vermediğini, aynı zamanda güç, üstünlük ve merkez algısını da şekillendirdiğini gösterir.
Benzer bir örnek de Rusya için geçerlidir. Haritalarda Rusya devasa bir kütle olarak yer alır, hatta çoğu kişi onu dünyanın açık ara en büyük ülkesi sanır. Gerçi Rusya, yüzölçümü açısından gerçekten de en büyük ülkedir. Ancak Mercator projeksiyonu sayesinde olduğundan çok daha büyük görünür. Ekvatora yakın ülkeler küçültülünce kuzeydeki Rusya daha da devleşmiş gibi algılanır. Aslında bu sorunu çözmek için farklı projeksiyon yöntemleri geliştirilmiştir. Örneğin GallPeters projeksiyonu kıtaların alanlarını gerçeğe daha uygun şekilde gösterir. Bu haritada Afrika devasa bir kütle olarak öne çıkar. Güney Amerika ve Hindistan gerçek büyüklükleriyle belirginleşir. Ancak GallPeters haritası da mükemmel değildir. Çünkü şekilleri bozar, ülkeleri olduğundan daha uzun ve ince gösterir. Bir başka çözüm olan Robinson projeksiyonu ise hem şekilleri hem de boyutları belli ölçüde dengelemeye çalışır. Ama hiçbir yöntem küresel bir yüzeyi tamamen doğru şekilde düzleme aktaramaz. Bu durum yalnızca bilimsel bir problem değil, aynı zamanda politik bir konudur. Çünkü haritalar insanların dünyayı algılayışını şekillendirir. Yüzyıllar boyunca Avrupalılar kendi kıtalarını büyük, belirgin ve merkeze yakın gösterirken, sömürgeleştirdikleri Afrika ve Güney Amerika gibi bölgeleri küçülterek bilinçaltına bir üstünlük mesajı yerleştirdiler. Haritalar böylece sadece coğrafi araçlar değil, aynı zamanda propaganda araçları haline geldi. Bir an durup düşünelim. Eğer Afrika haritalarda gerçek büyüklüğüyle gösterilseydi, dünyaya bakışımız nasıl değişirdi? Afrika'nın devasa boyutlarını gören bir öğrenci, bu kıtanın önemini çok daha erken yaşta kavrayabilir miydi? Güney Amerika, küçücük bir kara parçası gibi görünmese, tarih boyunca arka bahçe olarak görülmek yerine daha fazla saygı görebilir miydi? Haritaların yanıltıcı etkisi yalnızca kıtaların boyutuyla sınırlı değil. Örneğin Avustralya çoğu zaman küçücük bir ada gibi görünür. Ancak gerçekte Avustralya, Avrupa'nın tamamından daha büyüktür. Yine Alaska, Amerika Birleşik Devletleri'nin devasa bir parçası gibi algılanır. Haritalarda öyle görünür ki sanki Amerika Birleşik Devletleri'nin neredeyse yarısını oluşturuyor. Oysa Alaska, yüzölçümü bakımından yalnızca Teksas'ın iki buçuk katıdır. Bunların yanında haritaların kuzey-güney algısı da yanıltıcıdır. Çoğu DünyaHaritası kuzeyi yukarıda, güneyi aşağıda gösterir. Oysa bu tamamen keyfi bir tercihtir. Tarihte bazı uygarlıklar haritalarında güneyi yukarıda gösterdi. Bugün alıştığımız yön algısı aslında Avrupa merkezli bir bakış açısının sonucudur. Düşünün ki eğer dünyayı ters çevirip güneyi yukarıya koysaydık, Latin Amerika, Afrika ve Okyanusya merkezde olurdu.
Bu durumda güç dengeleri ve kültürel algılar farklı gelişebilir miydi? İşte tam da bu noktada haritaların masum çizimlerden çok daha fazlası olduğunu anlıyoruz. Onlar tarih boyunca güç ilişkilerini, ekonomik çıkarları ve ideolojik bakış açılarını yansıtan araçlar oldu. Bugün teknoloji sayesinde gerçek boyutları daha net görebiliyoruz. İnteraktif haritalar, ülkeleri sürükleyip başka kıtaların üzerine koyduğunuzda onların gerçek boyutlarını karşılaştırmanıza imkan tanıyor. Böylece gözümüzün önünde büyüyen ya da küçülen ülkeler gerçekte ne kadar büyük olduklarını apaçık ortaya koyuyor. Sonuç olarak dünyaya dair bildiğimizi sandığımız pek çok şey aslında bir yanılsamadan ibaret. Haritalar bize yalnızca yönümüzü göstermekle kalmıyor, aynı zamanda dünyayı algılayış biçimimizi de şekillendiriyor. Haritalar güç dengelerini, tarihsel üstünlükleri ve kültürel algıları yeniden üretiyor. Ve biz çoğu zaman bunun farkına bile varmıyoruz. Bir sonraki dünya haritasına baktığınızda gördüğünüz şekillerin ve büyüklüklerin mutlak gerçeği yansıtmadığını hatırlayın. Grönland'ın dev bir kıta olmadığını, Afrika'nın göz ardı edilemeyecek kadar büyük olduğunu, Avrupa'nın haritalarda şişirilmiş bir figür olarak durduğunu aklınızda tutun. Çünkü haritalar yalnızca coğrafyayı değil, tarihi, siyaseti ve dünyaya bakış açımızı da şekillendirir. Ve bazen en büyük yalanlar en çok güvendiğimiz şeylerin içinde saklıdır.